28 Ocak Perşembe günü hava durumu tahmini ile karşınızdayız. Vaktinizi çalmadan hava durumunu çok kısaca size aktaracağız. Perşembe günü sabahın erken saatlerinde yurdun geneli kar ve karla karışık yağmurlu, kıyılarda ise yağmur hakim. Zonguldak'ın iç kesimleri, Kastamonu, Eskişehir, Uşak, Afyonkarahisar, Manisa'nın bazı ilçeleri, Ankara geneli, Niğde, Erzincan, Ağrı, Kars, Erzurum, Muş, Bitlis, Hakkari karlı. İstanbul, Yozgat, Kayseri, Sivas, Malatya, Sakarya, Denizli, İzmir'in ve Antalya'nın bazı ilçeleri, Konya, Kırşehir, Tokat, Çorum, Çankırı, Bingöl, Kahramanmaraş karla karışık yağmur ve yüksekleri kar yağışlı. Perşembe günü öğleden sonra sıcaklıkların artmasıyla kar yağışının hakim olduğu bazı şehirlerde yağışlar karla karışık yağmur ve yağmura dönüşüyor. Bazı şehirlerde ise kar yağışı devam ediyor. Çok fazla şehir söyleyip videoyu uzatarak sizi sıkmak istemiyorum. Videoyu durdurarak ilinize bakabilirsiniz. Ek olarak İstanbul'un Anadolu yakasında yükseklerinde karla karışık yağmur ve alçak kesimlerinde yağmur yağışı görüyoruz. Perşembe gecesi günün sonunda ise kar yağışı tamamen doğuya kaymış ve Antalya'nın Alanya ilçesinin ilerisinde Ankara, Afyonkarahisar, Konya arasında bazı ilçeler ile doğu tarafında Kayseri, Sivas, Muş, Bitlis, Erzincan, Erzurum, Muş, Hakkari'de kar yağışı, Elazığ, Adıyaman, Ordu, Trabzon, Rize ve Artvin'in yüksek kesimlerinde karla karışık yağmur ve kar yağışı olduğunu görüyoruz. Hoşçakalın.